Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere iş tamamlama yüzdesini hesapladığımız tabloda arkadaşlar bir de koşullu biçimlendirmelerle simgeleri kullanalım. Yani tamamlandığında, yarı tamamlandığında iki birim yapılmış veya EH diyebiliriz bunlara arkadaşlar. Ondan sonra doluluk alanı tamamlandı, tamamlanmadığında ise. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Tüm koşullu biçimlendirmeleri kaldıralım. Buradan bunu önceki videoda yapmıştık bu hesabımızı. Şimdi şuradaki hesabımızı bir arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi eğer kullanarak yapacağız. Eğer görmüş olduğunuz gibi buradaki değer eşittir. Bir de olabilir, yüzde üzerinden de gittik orada. Bir diyerek de yapabilirsiniz. 2 yani 2, 1 ve 0 olmasına bakacağımız için böyle yapıyoruz. Yani 3 ayrı simge seçeceğimiz için bunu yaptık. Burası eşittir 50 yüzde ise ondan sonra bir değerini ver, değilse 0 değer ver. Bu kadar. Bunların üzerine de simge kuruluyor arkadaşlar. Hemen buraya geldik. Bunlarımızı koyduk. Hemen ayarlarına gitti kuralları yönete ve sayıya çeviriyoruz. Sayıya geçiyoruz. 2, 1 diyoruz. Bu ne demek? 2, bu 1, bu da 0 anlamına geliyor arkadaşlar. Görelim şimdi bu yapıldı. %50, bu da yapıldı, tamamlandı gibi arkadaşlar veya eksik oldu. Ve biliyorsunuz bu formül yıllık, yani siz şu anda Şubat ayındayız biz. Mart ayına da gelindiğinde yine aynı şekilde sistem çalışacak. Bu formülü önceki videodan onun yapılışına da bakabiliriz.